Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün yine çok değişik ve çok güzel bir e, çalışma ile huzurlarınızdayım inşallah. Umarım sever ve beğenirsiniz. Örgümü dediniz kanalına halen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen e, modelimin yapımına geçmek istiyorum. Evet, bir paspas çalışması bu defada arkadaşlarım. Böyle kalın olan halı kaydırmaza yaptım. Bakın arkası bu şekilde. Evet, modelimizin arkası da bu şekilde gözüküyor. Ee, şöyle biraz büyütelim. Evet, bakın böyle pıtır pıtır duran çok güzel bir çalışma oldu arkadaşlarım. Ve inanılmaz kolay bir yapıma sahip. Şimdi hiç vaktinizi almadan böyle hemen bunun yapımını anlatmak istiyorum sizlere. Evet, tığ kullandım arkadaşlarım. üç buçuk numara milim. Ee, yani bu çok fazla önemli değil. Bu deliklerden nasıl rahat geçerse o bizim için yeterli. Deliklerden rahat geçmesi. Ve ip olarak arkadaşlar şöyle e, ihraç fazlası denilen e, ormo, hiç duymamıştım. E, böyle bir ipim var. E, inanın hiç önemli değil. E, ben dolaştığım, gezdiğim yerlerde bu tarz hani değişik farklı ipler bulursam hiç kaçırmam ve de gayet fiyatları da uygun oluyor arkadaşlar bunların, e, ihraç fazlası olduğu için. E, dokusu da çok güzel geldi bana. Bakın böyle yumuş yumuş, e, yünlü gibi bir görünüme sahip. Biraz nakovalsimsi sanki, yani hani öyle görünüyor. E, o yüzden bununla yapmak istedim. Siz dilediğiniz ip ile yapabilirsiniz. Hatta her bir sırasını evde kalmış böyle artık ipleriniz varsa onları da değerlendirip onlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bakın sadece bizim için önemli olan bu yerdeki, yani zemindeki halı kaydırmazımız gözükmeyecek. Bakın hiç gözükmüyor ve böyle güzel bir desen ortaya çıkacak. Zaten yapılış e, şeklinden dolayı böyle pıtır pıtır bir görüntüye sahip. Şimdi hep birlikte yapalım istiyorum arkadaşlarım. Evet, sizler için buradan devam etmeyeceğim. E, şuradan sıfırdan başlayalım ve o şekilde yapalım. Bakın kenarını şimdi gösterdiğim şekilde yaparsanız hiçbir gerek kalmaz ayrıca kenar yapmaya. Böyle düz, e, ne bileyim lavabo önlerine, böyle e, şeyde duşakabin önlerinde, yani dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz güzel bir paspas çalışması olacağını düşünüyorum. Şöyle şimdi bakın böyle yerlerimiz var. İlkine geliyorum. Aldım oradan ve ipimi geçiriyorum buradan ve şu şekilde bir bağlıyorum. Bu ilk sıram arkadaşlarım. Bakın burası ilk yerimiz ve kenarını şu şekilde göstereyim. Kenarını şöyle her birinden bir tane alarak Şu şekilde örün arkadaşlarım. Bu kenar kısmını bu şekilde yapabiliriz. Her birinden bir tane alıp bu şekilde devam ediyoruz. İlk başlangıç hani yerimiz böyle başlıyor. Kenar kısmını kapatmış oluyoruz. Altlı üstlü aynı zamanda hem arkasından kapatıyoruz hem önden. Böyle bazen bir tane iki tane atlayabilirsiniz. Baktığınız çok sık oluyor. Hemen atlayıp da yapabilirsiniz. Düzgün dursun yani kenar kısmı. Şöyle bazılarını atlayın, bazılarını atlamayın. Yani ipinizin kalınlığına, inceliğine göre, kapatmasına göre bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın benim ipim kalın olduğu için kapatıyor. Her defasında her e, yani aynı yerden almama da gerek yok aslında. Şöyle bazen alıp bazen almayarak o dengeyi sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, bakın böyle ters sık iğne şeklinde bir nevi geliyoruz. Diğer tarafa kadar geçiyoruz arkadaşlar, buraya kadar. Şimdi şöyle yapalım. Bence bu kadar göstermek için yeterli. Bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlarım etrafını, yani bu kısmını. Daha sonra burayı farz edin. Buradan başladığımızı farz edin. Hemen bakın şuraya geliyorum. Bittiği zaman bunu bitti farz edin. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve şöyle bir bağlıyorum buradan. Şimdi zincir çekeceğiz. Artık modelimizin yapımına geldik. bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen yukarıya, burayı kenar olarak düşünün, şurası olarak düşünün. Hemen yukarıya geldim şöyle ve buradan bağlıyorum arkadaşlarım bunu. Şimdi tekrar geri bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. Aşağı yani diğer kutucuğun içerisine, şuradaki deliklerden şu şekilde alıp bir ondan bir ondan alıp şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yukarıya çıkıp bakın şöyle şunu yapmıyorum. Hemen yanındaki ve buna şu şekilde alıyorum ve bir sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Evet bakın bu kadar kolay bir çalışma. Sadece zincir çekiyoruz ve bir yukarıya, yani bir alt kısmına bir üst kısmına yaparak devam ediyoruz arkadaşlarım.
bir, iki, üç tane çektim ben. İpinizin kalınlığına ve inceliğine göre bu zincirleri daha fazla ya da daha az çekebilirsiniz. iki, üç tane çektim. Bunu sakallı iple de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onda da güzel olur. Ben düz bir iple hani yapmak istedim. Batik düz bir ip. Evet, bakın geldim hemen buraya ve buradan devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aşağıya gidiyorum. Aynı şekilde oradan alıyorum. bir, iki, üç kıvrım kıvrım böyle pıtırcık pıtırcık duran bir çalışma oluyor arkadaşlarım. iki, üç. Evet, üç tane çektik. Hemen aşağıya gidiyoruz. Oraya da aynı şekilde. Dediğim gibi evde arta kalmış iplerinizi her bir mesela böyle sırasını bir ipinizle yaparsanız o da çok değişik ve güzel bir görüntü olur. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Böyle sade tek bir renk, hani çeyizlik için falan böyle yapabilirsiniz. Yani farklı farklı iplerle. İpiniz kalın ise de benim gibi üç tane zincir çekmeniz yeterli. Ee, arada bir arada bir kenarını çevirmeniz yeterli. İpiniz ince ise dört zincir çekerseniz ve e, her delikten e, giriş yapıp alırsanız şu şekilde olur arkadaşlarım. Bakın gayet güzel bir görüntüye sahip oluyor. Şimdi devamında yine e, şu şuraya geleyim ve ben orayı size bir kez daha anlatmak istiyorum. Kenar kısmını şöyle hemen bir geçelim istiyorum. Bakın arkadaşlarım, şöyle yaptık farz edin şurayı. Biraz fazla gitmişim aslında, gerek yoktu o kadar. Şuradan hemen ben bir bağlayayım. Şöyle yaparak geldiğimizi farz edin. bir, iki, üç tane zincir çekip bakın şöyle hemen alıp şuraya bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın şöyle göstereyim yakından. Hemen alt kısmına bağlıyorum arkadaşlarım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yukarıya gidiyorum. Buraya değil, şuranın içerisine bu şekilde aldım. bir, iki, üç tane çekip tekrar alt kısımdan alıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın kenara geldim. Kenarda yine aynı şekilde aldım alabileceğim yeri. bir, iki, üç tane zincir çektim. Alta iniyorum. Alta ve kenarından hemen şu şekilde alıyorum.
Yani bakın şuradan, şuradan ve şuradan değil de şu delikten alıyorum. Bir de buradan alıyorum ve hemen şu şekilde birleştiriyorum. Buradan üst kısmından bakın bir, iki, üç. Hemen üst kısmından bunun içerisinden, hatta bir de gerisinden bu şekilde yapıyorum arkadaşlarım. Ve bir, iki, üç tane zincir çekip yukarıya bakın buraya geliyorum. Birinci deliği belki hani yırtılma ihtimali yüksek olur diye ikincisinden şu şekilde alıp tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip bakın şu alt kısma gelip oradan şu şekilde aldıktan sonra sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yukarıya bağlıyorum. Evet, burayı da böyle zikzak yaparak şunun gibi ya da buradakiler gibi devam ediyoruz ve kenar kısmını da bu şekilde yaptığınız zaman bakın hiç halı kaydırmaz gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor ve düzgün bir şekilde duruyor. Alt kısımlarını da zaten gösterdiğim gibi yapıldıktan sonra ayrıca bir kenar yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlarım. Ve böyle dokusu kalın bir halı kaydırmaz paspasınız olmuş oluyor. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın demeden önce Örgümü dediniz kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlarım. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gelin birlikte örelim diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.